Siyasette gözlerin çevrildiği bir başka nokta ise CHP Genel Merkezi'ydi. Genel Başkan Özgür Özel Başkanlığı'nda toplanan parti meclisi toplantısında Çankaya ilçesinin başkan adayı belli olacak. Ayrıca Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın adaylığının çekilip çekilmeyeceği de karara bağlanacak.
Bütün bölgelerde hem adaylarımızı çok yoğun anketlerle belirledik. Adaylık sonrası ölçme değerlendirme anketlerine de önem veriyoruz.
CHP'de aday belirleme süreci sancılı bir yarışa sahne oluyor. Çok sayıda adayın başvuru yaptığı Ankara'nın Çankaya ilçesi için atama yoluyla aday belirleneceği iddiası partiyi karıştırdı. Parti meclisi üyesi ve Özgür Özel'in avukatı Hüseyin Can Güner öne çıkan isimler arasında, bir diğer isimse MYK üyesi Gül Çiftçi.
Partimizin anayasası olan parti tüzüğü ve yayınlanan ilgili genelgelere bağlı olarak aday adaylığı başvurusu yapmış olanlar içinden adayların belirlenmesi hukuksal bir zorunluluktur.
Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veren mevcut başkan Alper Taşdelen'in değiştirilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Hatay'da kentsel dönüşüme karşı mitingler düzenleyerek büyük tepki toplayan ve son olarak depremin birinci yılında kentte protesto edilen CHP'li Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın durumu da toplantıda ele alınacak.
Yüksek örneklemlerle yapılan bu anketler bize bir şehirden yanlış yaptığımız sinyalini veriyorsa ya da verirse bu değerlendirilir.
Yeniden aday gösterilen Lütfü Savaş için bölgede yapılan anket çalışmalarının sonuçları değerlendirilecek ve Savaş'ın adaylığı ile ilgili son karar verilecek. Deprem bölgesinde yaptığı yardım faaliyetleriyle adından söz ettiren sanatçı Haluk Levent'e teklif götürüldüğü iddiası da ortalığı karıştırdı. Teklifi doğrulayan Levent, Ahbap Başkanı olması nedeniyle siyasete girmek istemediğini ve bu teklifi reddettiğini duyurdu. CHP'de Kayseri, Edirne, Şanlıurfa, Ordu ve Malatya'nın adaylarıyla İstanbul'da Kadıköy, Bakırköy ve Avcılar'ın da aralarında bulunduğu 11, Ankara'da ise 4 ilçenin adayının da bugün belli olması bekleniyor.